Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle sindirim nedir ve mekanik sindirim nedir sorularının yanıtlarını paylaşacağım. Ee, sindirim metabolizmanın bir parçasıdır. Ee, metabolizmayı iki bölümde inceliyoruz biliyorsunuz. Anabolizma ve katabolizma olmak üzere. Sindirim katabolik bölümde yer alır. Ee, besin maddelerinin yakılmadan önce hücrelere alınabilmesi için gerekli koşul olan monomerlerinin parçalandığı aşamadır sindirim aşaması. Bir diğer önemli konu, burada bahsettiğimiz sindirim tabii ki bunu doğru algılayabilmemiz için, örneklerini doğru bulabilmemiz için hangi canlılar tarafından gerçekleştirdiğini bilmek gerekiyor az çok, tahmin etmemiz gerekiyor. Besinleri sağlama açısından biliyorsunuz canlıları iki bir önemli kategoriye ayırıyoruz. Bunlardan birinci kategoride bulunanlar heterotrof canlılardır. Yani kendi besinlerini kendileri yapamayan canlılardır. Bir diğer grup var ise ototrof canlılardır. Bunlar kendi besinlerini kendileri yapabilirler. Bu yüzden dışarıdan hazır besin almazlar. Heterotrof canlılar dışarıdan besinlerini hazır aldıkları için bunları kullanılabilir forma dönüştürmeleri için bu besinleri sindirmeleri gerekiyor. Bu yüzden özellikle sindirim bahsetten bahsediyorsak, sindirimle ilgili özelliklerden bahsediyorsak burada kastettiğimiz şey nedir? Heterotrof beslenen canlılardır. Tabii ki heterotrofluk söz konusu olduğunda dışarıdan besinlerin hazır olarak alınması söz konusu. İster tek hücreli olsun, ister çok hücreli canlılarda olsun bu besinler dışarıdan hazır olarak alınmak zorundadır. Ancak dışarıdan hazır olarak alınırken tabii ki monomerler halinde alınmıyor. Bunlar polimer yani nişasta şeklinde alınıyor, selüloz şeklinde alınıyor. İşte bunların hücre sitoplazmasına girişini alabilmesi için selülozun glikoza yıkılması gerekiyor. Mesela nişastanın glikoza yıkılması gerekiyor. Proteinlerin de amino asitlere yıkılması gerekiyor. Öyleyse bu konuda bahsedeceğimiz sindirim veya sindirim sistemleri heterotrof canlılara atıfta bulunarak incelenmesi gereken konudur. Yani örneklerini nerede arayacağız? Heterotrof canlılarda arayacağız. Peki buna göre sindirim nedir sorusunun yanıtını vererek mekanik sindirimi incelemeye başlayalım. Peki sindirim besin maddelerinin hücre zarından geçebilecek forma dönüştürülmesidir. İki tip sindirim var bu dönüşümü sağlayan. Birincisi mekanik sindirimdir. Bir diğeri ise kimyasal sindirimdir. Biz bu videoda sadece mekanik sindirimi inceleyeceğiz.
Bundan sonraki çekeceğimiz videoda ise kimyasal sindirimi sizler için ayrıntılandıracağım. Şimdi mekanik sindirim büyük besin maddelerinin daha küçük parçalara dönüştürüldüğü bir sindirim şeklidir. Buradaki dönüşüm tamamıyla fiziksel bir dönüşümdür, kimyasal değildir. Bu ne anlama geliyor? Besin maddelerinin kimyasal özelliklerini şöyle bakın kısaca birkaç cümleyle anlamaya çalışalım. Mesela besin maddelerinin tadı kimyasal bir özelliktir. Besin maddelerinin rengi yine kimyasal bir özelliktir. Peki şunlar şöyle diyelim ki kimyasal özellik. Peki fiziksel özellik deyince ne anlayacağız tabii ki? Şekil fiziksel bir özelliktir mesela. Aynı şekilde kütle miktarı fiziksel bir özelliktir. Başka uzunluk mesela, bunlar da fiziksel özelliklerdir. Şöyle bunları ayıralım. Bunlar da fiziksel özelliklerdir. Şimdi mekanik sindirim söz konusu bu özelliklerden sadece fiziksel özellikleri ilgilendirdiği için mekanik sindirim tamamıyla fiziksel bir değişimi ifade ediyor. Şöyle ki bakın, örneğin mekanik sindirimden tabii ki bir öncesi var diyelim. Bir de sonrası var. Bunu doğru okumak gerekiyor tabii ki. Şu arada gerçekleşen olay sindirim ama hangi tür sindirimden bahsediyoruz? Mekanik sindirimden bahsediyoruz. Şimdi öncesi ve sonrasındansa bir modelleyecek olursak, mesela X'ten bahsedelim. X bir modelimiz olsun bizim. X mekanik sindirime uğradığında yine X'ler oluşur. Ama tek fark ne? Daha çok X oluşur. Bu ne anlama geliyor? Buradaki X tatlıysa mesela, buradaki X de nedir? Tatlıdır. Neden? Çünkü gerçekleşen sindirim mekaniktir. Mekanik sindirimde kimyasal değişiklik oluşmuyor. Sadece fiziksel değişiklik oluyor. Bu ne anlama geliyor? Diyelim ki buradaki X maddesi elli gram diyelim. elli gram. Öyleyse buradaki X maddeleri bir bütünün parçası olduklarına göre bunlar, her biri bir tanesini bile alsanız bunun kütlesi elli gramdan daha küçük olacaktır. Bahsettiğimiz fiziksel değişim budur. Şekilleri değişecektir. Mesela bu açıdan değerlendirdiğimizde uzunlukları değişecektir, büyüklükleri değişecektir ama asla tadı, rengi değişmeyecektir. Asla moleküler yapısı, düzeni değişmeyecektir. Çünkü burada gerçekleşen sindirim tamamıyla ne tür bir sindirimdir? Fiziksel bir değişikliğe sebep olan mekanik bir sindirimdir. Peki insanlar bağlamında ele aldığımızda omurgalılardan Mekanik sindirim nerelerde gerçekleşiyor mesela bizlerde? Ağızda gerçekleşiyor, midede gerçekleşiyor, bir de ince bağırsaklarda gerçekleşiyor. Peki ağızda ne oluyor da mekanik sindirim gerçekleşiyor? Bakın ağızda dişlerimiz var biliyorsunuz. Bunu genelleyebilirsiniz. Dişleri olan bütün omurgaları genelleyebilirsiniz. Ya da dişleri olmayan ama ağzıyla besinleri koparmakta olan bütün canlılar için bunları genelleyebilirsiniz. Mesela dişleri olanlar için karakteristik ağızdaki mekanik sindirim. Ağzımızda dişlerimiz var. Bir de neyimiz var tabii ki? Tükrük salgısı var. Dişlerle ağzımıza besin maddesini aldığımızda onları daha küçük parçalara ayırıyoruz. Yani yutulabilecek forma sokuyoruz. Diğer taraftan da ağız içerisinde besin maddelerini ağzımız içerisinde ezerken, onları çiğnerken bir başka deyişle tükrük salgısı bırakıyoruz. Bu tükrük salgısı besin maddelerin kolaylaştırılmasını, parçalanmasında kolay, kolaylaştırıcı oluyor. Bu nedenle tükrük ve dişler mekanik sindirimde etkili olan iki yapı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Tabii ki ileride sindirim sistemini anlatırken, ağızda sindirim anlatırken tükrük salgısının başka bir özelliğinden de bahsedeceğiz. Ama buradaki özelliği nedir sadece tükrük salgısının? Mekanik sindirimdeki görevidir. Mideye geldiğimizde insan midesinde hidroklorik asit salgılanır. Hidroklorik asit proteinlerin sindirilmesi için gerekli olan bir salgıdır. Ve diğer taraftan da kas kasılması vardır. Gerek hidroklorik asit gerekse kas kasılması yine mekanik sindirimde önemli faktörlerden birisidir. İnce bağırsağımızda ise karaciğerdeki safra kesesinden safra bırakılır ve aynı şekilde kas kasılması ince bağırsakta da devam eder. Ve dolayısıyla mekanik sindirim ince bağırsakta da gerçekleşebilir. Safra salgısı yine ileride yağların sindirimini, lipidlerin sindirimini anlatırken göreceksiniz. Yağların çözülmesini sağlayarak onların sindirimini kolaylaştırıyor. Safranın bu etkisi mekanik etki olarak tanımlanır. Peki öyleyse mekanik sindirim hangi canlılarda daha yaygın görülür? Aslında bu sorunun yanıtı gayet açık ve net. Mekanik sindirim dediğim sindirim borusu olan ve besinleri katı parçacıklar halinde alan bütün canlılarda mekanik sindirim gerçekleşir. İster omurgalı olsun, ister omurgasız olsun. Ne demek istiyorum katı parçacıklar halinde alan? Mesela bazı parazit canlılar var. Tenyalarda olduğu gibi.
Bu tenyalar sindirim sistemleri körelmiş oldukları için doğrudan sindirilmiş besin maddeleriyle beslenirler. Yine mesela omurgasız canlı kategorisinde değerlendirebileceğimiz, değerlendirdiğimiz mesela sülükler var. Kanla beslenir. Yine diğer taraftan yine omurgasızlar içerisinde bulunan sivrisinek kanla beslenir. Ama diğer taraftan salyangoz e, yapraklarla beslenir. Yeşil bitkilerin yapraklarıyla beslenir. Toprak solucanı toprak içerisinde bulunan organik atıklarla beslenir. Şimdi bu açıdan değerlendirdiğimizde kanla beslenen parazit canlılarda olduğu gibi bunlarda mekanik sindirim bekleyemezsiniz. Bunlarda sindirim sistemi yok zaten. Diğer kanla beslendikleri için sindirilmiş besinleri alıyorlar. Ama bunlar omurgasız hayvandır. Ama öte taraftan toprak solucanı örneğinde olduğu gibi yine yumuşakçalardan salyangoz örneğinde olduğu gibi besinleri dışarıdan katı alarak alan ve bunları sindirerek faydalanma, faydalanan omurgasız canlılarda ise tabii ki onlarda mekanik sindirimi görebiliyoruz. Omurgalı canlıların ise tamamında mekanik sindirim gözlenir. Buradan bahsettiğimiz katı parçacıklar ise canlının parazit beslenip beslenmemesiyle ilgili bir durumdur. Peki mekanik sindirimde amaç nedir? Bunu birkaç cümleyle özetleyelim. Bir kere mekanik sindirimde arkadaşlar son ürünler hücre zarından geçemez. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Bakın örnek verecek olursak. Mesela mide de mekanik sindirim gerçekleştiğinde besin maddeleri, yani ağızdan alınan besin maddeleri mide içerisinde bir milimetreden daha küçük parçalara, partiküllere parçalanıyor. Bu bir milimetreden küçük olması bunun hücre zarından kolaylıkla geçeceği anlamına gelmez. Bunların hücre zarından geçebilmesi için mutlaka kimyasal sindirime uğraması gerekiyor. Öyleyse mekanik sindirim sonucunda oluşan son ürünler hücre zarından geçemez. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Bu bir. İlk diğeri, besin maddelerinin sindirim kanalından geçebilecek bir forma indirgiyoruz. Asıl amaç bu. Yani besin maddelerini yutabileceğimiz bir şekle dönüştürüyoruz. Amacımız bu. Diğer amaç ise kimyasal sindirim yüzeyini genişletmektir. Kimyasal sindirim yüzeyini genişletmek kavramı tamamıyla enzim sübstrat ilişkisiyle ilgilidir. Enzimlerin etkilemiş olduğu maddeleri biz sübstrat adını veriyoruz. Sübstrat yüzeyi ne kadar çok geniş olursa enzimler o tepkimeye daha kısa süreler içerisinde gerçekleştirebilir.
Ve dolayısıyla e, kim, mekanik sindirim enzim sübstrat yüzeyini genişleteceği için kimyasal sindirimi kolaylaştırıyor. Bu şu anlama geliyor. Diyelim ki iki yüz elli yüz gram bir besinimiz olsun. Bu yüz gram besin bir bütün parça. Gene burada bir yüz gram besinimiz var. Burada küçük parçalara ayrılmış olarak verilsin. Bu da yüz gram. Her iki besini iki kişiye verdik. Her şey eşit koşullarda. Her ikisi de aynı anda besinleri tüketiyorlar. Hangisi daha önce sindirilir? Bunu A dersek, bunu da B diyelim. Tabii ki B'deki daha önce sindirilecektir. Neden? Çünkü mekanik olarak B parçalanmıştır. Çünkü sübstrat yüzeyleri daha geniştir. Burada çünkü ortamdaki enzimler B'yi daha kolay etki yapar. Tabi buradan farklı çıkarımlar yapabilirsiniz. Yani ağzınızda, dişlerinizle besinleri iyice çiğnediğinizde besinler daha mı çabuk sindirilir, bitirilir? Tabii kesinlikle doğru. Ama e, diyelim ki kötü çiğnemişsek, yeterince çiğnemediğimiz zaman bu işi kim yapıyor? Bu görev kim yerine getiriyor? Mide görevini getiriyor. Öyleyse şu soruyu da soralım ve bu sunumu, bu bölüm, videonun bu bölümünü bitirelim. Şimdi insanda ağız, mide ve ince bağırsaklar olmak üzere üç tane mekanik sindirimin geçtiği yer tanımladık. Peki bunlardan en iyi hangisi mekanik sindirime uyum sağlamış organlarımızdır? Mide. Başka türlü de sorabiliriz. Mekanik sindirim hangisinde en uzun gerçekleşmektedir? Mide. Neden? Bir kere midemiz kaslı bir organımızdır. İki, bir kere midemiz torba şeklindedir. Midenin iki önemli işlevi var ki ileride bunlar üzerine konuşacağız. Bir, besinlerin geçici olarak saklandığı, depolandığı bir yerdir. Dışarıdan besin aldığımızda, normal bir diyette besin tükettiğimizde midenin boşalması yaklaşık üç dört saat sürer. Proteince zengin bir besin tüketmişsek üç saat, eğer yediğimiz besinler birazcık yağlıysa dört saat sürer. Bu üç dört saat içerisinde yediğimiz bütün besinler gerek hidroklorik asitin etkisiyle gerekse midedeki o kaslı yapının kasılmasıyla, ki düz kaslardan oluşuyor, bunu biliyoruz artık. Düz kaslar yavaş kasılır ve aynı zamanda kuvvetli kasılır. İşte midedeki kasların yavaş ve kuvvetli kasılması sonucunda buradaki besin maddeleri incecik, neredeyse partiküller fark edilmeyecek kıvama geliyor. Ne kadar büyüklükleri bakın, bir milimetre. Ağızdan lokma diye almış aldığımız, lokmalar şekli yutmuş olduğumuz besinler mideye geldiğinde sindirilince, mekanik olarak da iyice sindirildiğinde, kimyasal sıvılarla karıştığında kimus adını alıyor.
Peki arkadaşlar, böylelikle bakın mekanik sindirimi tanımlamış olduk. Mekanik sindirimin özelliklerini ifade etmiş olduk. Ha, bir şey daha var bakın, bunu da ifade edelim. Mekanik sindirim unutmuyorsunuz. Artık buradan da çıkarım yapabilirsiniz ama yine de hatırlatalım. Kesinlikle hücre dışında gerçekleşecek. Bunu da unutmuyoruz. Hücre dışında gerçekleşir. Mesela insanlarda bir sindirim borusu vardır. Mekanik sindirimin gerçekleştiği yer bu sindirim borusunun içidir. O bizim içimizdir. Midemiz bizim iç boşluğumuzda yer alır ve midenin içi boştur. Ama sindirimin gerçekleştiği yer orasıdır. Yani bunu şunun için söylüyorum. Bir canlının içiyle hücrenin sitoplazmasını birbirine karıştırmayacağız. Mekanik sindirim tamamıyla hücre dışında gerçekleşen bir olaydır. Peki bir sonraki videoda kimyasal sindirim hakkında sizlere bilgi aktaracağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.